Türkiye'nin en önemli zeytin üretim merkezlerinden biri olan Edremit ilçesinde yeni zeytin hasat dönemi telaşı yaşanıyor. Edremit Belediyesi de birinci elden tüketici ile buluşturmak üzere kendi zeytinlerini topluyor. Edremit Belediyesi kendi mülkiyetindeki zeytinliklerde zeytin hasadına başladı. Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan'ın 2019 yılında göreve başlamasından sonra kendi ürününü kendisi hasat ederek üreticiye sunan Edremit Belediyesi bünyesindeki Tarımsal İşler Müdürlüğü ilçenin değişik yerlerindeki zeytinliklerde hasada devam ediyor. Edremit Belediyesi 2021-2022 üretim döneminde 156-700 bin kilogram zeytini ağaç üzerinde satarken yaklaşık 110 bin kilogram zeytini kendisi hasat ederek elde edilen zeytinyağlarını birinci elden tüketiciye ulaştıracak. Edremit Belediyesi, kendi ürettiği zeytinyağlarının satışını, İşletme İştirakler Müdürlüğü üzerinden kurduğu kurum içi işletmeyle bu yıl ilk kez perakende olarak gerçekleştirdi. Edremit Belediyesi Tarımsal İşler Müdürü İbrahim Atış, konuyla ilgili açıklama yaptı.
Edremit Belediyesi olarak 2021-2022 yılı sezonu tüm üreticilerimize hayırlı olsun dilekleriyle başlayalım. Belediye olarak bizler de bu sene yaklaşık 1100 çuval, yani 110 bin kilogram civarında bir zeytini hasat edip yağ işlemek üzere kendimize tahsis ettik. Geri kalan zeytinliklerimizle ilgili olarak da üçte bir bölümünü 6 yıllık vatandaşlara kiraya verdik. Yaklaşık 110 bin kilogram zeytini de ağaç üzerinde mahsul olarak satışını gerçekleştirdik. Ekibimizle beraber şu anda yaklaşık 2000 kilogram civarında 0,5-0,8 dizem yağ elde ettik ve bu şekilde de günlük olarak zeytinlerimizi toplatıp Tariş Zeytinyağı Fabrikası'nda hasat sonu onlara vererek yağ elde etmekteyiz. Elde edeceğimiz yağlar bu seneki programımız belediyemiz bünyesinde kurulan, işletme iştirakler bünyesinde kurulmuş olan kurum içi işletme sayesinde pazarlama şansı da bulduk. Önceden pazarlama konusunda resmi olarak yasal süreç nedeniyle bazı sıkıntılarımız vardı. Satış yapamıyorduk. Sadece ihaleyle yapıyorduk. Ama şimdi perakende olarak halkımızla da buluşturduk. Bu sene elde edeceğimiz zeytinyağlarımızı İşletme İştirakler Müdürlüğümüze veriyoruz. Ve onlar da bu sene ambalajlama şeklinde tek tip değil de Şişeler 1 litrelik şişe, 2 litrelik, 5 litrelik teneke ambalajlarda belediye logosuyla satılmak üzere Edremit Cumhuriyet Meydanı'ndaki büfemize satışa sunacaklardır. Bu seneki beklentimiz budur. Edremit Belediyesi olarak da hizmetlerimizin bu şekilde daha da rantabl olarak çalışmasında devam edeceğiz. Bu konuda da bizlere çalışan ekibimize ve arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Bize de bu fırsatı tanıdığınız için siz basın ekibine de teşekkürler ediyoruz. İyi çalışmalar dileriz.